Bugün sizlere Ghost'a düşen bir Instagram hesabını, etkileşim alma sorunu yaşayan bir Instagram hesabını nasıl kurtarırsınız, nasıl bir an önce çıkarırsınız bunu anlatacağım. Ama önce şu anda ekranda görmüş olduğunuz hesap bize ait. Bu hesaba Instagram, Twitter gibi platformlarda danışmanlık ve yönetim gibi hizmetler için mesaj atabilirsiniz. Yine aynı şekilde mavi tik, beğeni, takipçi, organik hizmetler, bunların tümünü sağlıyoruz. Mesaj atmanız yeterli olacaktır. Şimdi gelelim konumuza çok fazla oyalanmadan. Arkadaşlar, öncelikle kurtarmanın çok basit bir yolu var. Peki bu ne diyecek olursanız, eğer hesabın genelinde bir etkileşim problemi varsa, yani hesap hikayeler, postlar vesaire hep bir şey varsa, o zaman yapmanız gereken bir hafta boyunca her gün düzenli olarak kendi takipçi kitlenizin aktif olduğu saatlere bölerek günde 5 tane post paylaşmak. Buna ilaveten bu postlar Reels de olabilir ya da normal post da olabilir. Eğer bir an önce çıksın istiyorsanız ikisini bir arada kullanmanızı tavsiye ederim. Hikaye konusunda şöyle bir durum var. Hikaye paylaşacak mıyım diyecek olursanız, hikayede şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer ki sadece hikayelerde bir düşüş var ama postlar, reelsler aktif ise o zaman bir süre hikaye paylaşmayıp ağırlığı postlara ve reels'e vereceksiniz arkadaşlar. Daha sonra hikaye paylaşmaya normal kaldığınız yerden devam ettiğinizde bu sorun çözülecektir. Bunun dışında yine aynı şekilde paylaşacağımız içerikler nasıl olmalı diyorsanız, bu bir hafta boyunca paylaşacağınız içerikler arkadaşlar daha kaliteli, daha özgün ve kullanıcıların arkadaşlarına gönderme olasılığının yüksek olduğu, yine aynı şekilde yorum yapma olasılığının yüksek olduğu, yani sizin anlayacağınız tabirle etkileşime girme olasılığının yüksek olduğu postlar olmalı. Bu şekilde postlar bir hafta boyunca paylaşırsanız Instagram hesabınız Ghost'tan çıkacaktır arkadaşlar. Eğer faydalı olduysa kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz.